Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi sizlerle birlikte bir aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Tabii ki her zaman olduğu gibi diyeceğiz ki geçmiş, gündem, yakın gelecek neler oluyor, neler bitiyor, neler oldu, neler bitti. Şöyle detaylıca bir bakalım, onunla ilgili bilmeniz gereken geçmişte ve şu anda ve yakın gelecekte neler var. Bunlarla ilgili bir açılım yapacağız. Hiç uzatmadan hemen kartlarımızı açalım. İyi, kötü, olumlu, olumsuz ne varsa görmeye niyet ediyoruz diyerek kartlarımıza gerçeklik enerjisi yükledik ve hemen bakalım neler oluyor. İki tane geldi. Hatta üç tane geldi. Yapacak bir şey yok. Alacağız hepsini. <laughs> Üç tane kart birden çektim yalnız. Evet. Biraz ses kısık olabilir çünkü benim sesim kısık, <laughs> haberiniz olsun. Yorumlara yazıyorsunuz birkaç gündür. Çok fazla böyle bağıramıyorum, çok böyle bağıra bağıra konuşamıyorum. O yüzden yapacak bir şey yok. Biraz yüksek sesle dinleyin. Ee, bilgisayarınıza, telefonunuza böyle yaklaşarak dinleyin. Yapacak bir şey yok sevgili arkadaşlarım. Yorumlara yazmışsınız birkaç gündür böyle sesim kısık yani. Bilginiz olsun. Evet, tamam herhalde. Baskı, yıldızlar, salıverme, hayal kırıklığı ve kayıp. Evet, şimdi hadi başlayalım. Öncelikle anlık enerjisine bir bakalım. E, partnerinizin, aklınızdaki kişinin daha doğrusu anlık enerjisinde neler var neler yok bir bakalım. E, şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Partnerinizin sizinle yaşamış olduğu ilişkinin içerisinde kendisini baskı altında hissettiği görünüyor.
Yani, eee, sizin onu baskıladığınızı, yapmak istemediği şeyleri yapması için, eee, ne ne bileyim üzerine sanki bir baskı uyguladığınızı düşünüyor ve biraz açıkçası bu durumlardan sıkılmış olduğu görünüyor. Yani üzerinde baskı hissetmiş, yaşamış olduğunuz ilişkiyle alakalı, yaşamış olduğunuz beraberlikle alakalı kendi üzerinde baskı hissetmiş ama şöyle söyleyeyim, eee, sizin ona ışık verdiğinizi düşünüyor. Eee, ve ayrı şu an bak şunu söyleyeyim, aşağıdaki kartlardan da yola çıkarak bunu söyleyebilirim. Ya ex partner için dinliyorsunuz ya da partnerinizle aranızda sorunlar var, problemler var, bir anlaşmazlıklar var. Ex partner olmasa bile sizden uzaklaşmış olabilir. Biraz böyle, e, ne yapmaya çalıştığını anlayamıyor olabilirsiniz. Eskisi gibi size ilgili olmayabilir. Evet, biraz sorun var. Çünkü ayrıysanız da, e, az önce bahsettiğim gibi bir durum da varsa partner üzerinde baskı hissetmiş. Kendi hayatıyla ilgili zaten üzerinde baskı olan bir, e, kişi, bir karakter, bir hayat yaşıyor. Bir de üzerine sizin ona baskı uyguladığınızı düşünüyor ama o yüzden dolayı aranızda biraz problemler, sorunlar var. Fakat partneriniz aranızın düzeleceğine inanıyor. Ya bir şekilde ne yaşamış olursanız olun, birazdan onları da konuşacağız ama, e, bir şekilde, e, sizinle ilgili bir niyeti var. Sizinle ilgili aslında bir geri tekrar bir toparlama enerjisinde olduğu görünüyor. Bir böyle bir olacağına inanıyor. Yani sizinle arasının tekrar düzeleceğine bir inancı var ama biraz son dönemlerde anlık enerjisinde bir salıvermiş, bırakmış. Yani kendisini, emm, kendisini böyle nasıl diyeyim zamana bırakmış, eee, hayata bırakmış, hayatın akışına bırakmış olduğu görünüyor. Çünkü burada şöyle bir şey var ki biraz hayal kırıklığı, eee, yaşadığı görünüyor partnerinizin sizinle alakalı olarak. Sizinle alakalı, yaşadığınız ilişkiyle alakalı biraz hayal, hem de kendisiyle de alakalı. Çünkü ilişkinize sahip çıkamadığının farkında. Hani siz tamamen ilişkinize sahip çıkarken o sahip çıkamamış. Bunun da farkında. Hem sizden beklentilerini siz gerçekleştirmemişsiniz. Belki ondan çok fazla beklenti içerisine girdiniz ve üzerinizde, üzerinde baskı hissetti. Bu sebeplerden dolayı aslında size karşı yüksek duygular hissetmesine rağmen ilişkide bir hayal kırıklığı yaşamış olduğu görünüyor partnerinizin. Ee, ve bu, e, hayal kırıklığı sebebiyle aslında sizinle tekrar bir araya geleceğine, aranızın düzeleceğine inancı var. Bir şekilde toparlayacağız diyor ama şu anda bunun için kendisini yeterli gücü bulamadığı ve biraz böyle bir bıraktığı, böyle bir kaybolmak istediği, böyle bir, e, salıvermiş yani, hani salıvermekten neler, e, anlayabilecekseniz anlayabilirsiniz. Kendisini bırakmış. Hatta şöyle söyleyeyim. Azat etme, olayları akışına bırakma, tutucu davranılan durumlardan özgürleşme ve serbest bırakma. Öylece bırakmış. Yani zamanla diyor, bakacağız diyor. Zamanla neler olacağını göreceğiz diyor. Ee, çünkü şöyle söyleyeyim. Evet, baskı hissettiği için aranızda bu sorun, problem, baskı ve hayal kırıklığı hissettiği için aranızda bu sorunlar, problemler, e, oluşmuş ama, e, bir şekilde zamanı bıraktığı zaman bir şeylerin düzeleceğine, toparlanacağına, e, inandığı görünüyor. Şimdi neler oldu?
Niye bu duruma gelindi? Ee, geçmişte neler oldu? Partnerinizin kesinlikle iki konu, iki mevzu arasında kalarak bu e, aranızdaki durumu e, sonlandırmış olduğu görünüyor. Ama burada iki konu, iki olay. Yani bu her zaman yasak bir ilişki demek değildir. Ya da e, araya bir başkası illa girmiş demek değildir. Ama kolektifin enerjisinde partneriniz sizinle bir başkası arasında kalmış olabilir. Ama bazılarınız da bu sizinle işi arasında kalmış olabilir. Çünkü fazlaca mükemmelliyetçi bir insan. Fazlaca böyle her şeyin mükemmel olsun, en güzeli benim olsun, iş, güç, para, işte başarı, bunlara çok fazla kafayı takmış bir insan var karşımızda. Ee, belki sizinle iş hayatı arasında kalmış olabilir. Ee, iş hayatındaki baskılar artık ona ağır geldiği noktada siz de ufak bir baskı yapmış olsanız bile o ona fazla gelmiştir, bırakmıştır sizi belki. Ya da işte annesiyle sizin aranızda kalmıştır, arkadaşıyla sizin aranızda kalmıştır gibi gibi türetebilirsiniz. Burada çünkü partnerinizin aslında sizi sevdiği halde, aslında siz onun için özel bir insan olduğunuz halde, e, sizi böyle gerçekten de nasıl diyeyim yüksekte gördüğü halde, hayran, e, size hayran olduğu halde, hani beğeniyor sizi, seviyor, güzel görüyor, yüksekte görüyor. E, buna rağmen iki konu arasında kaldığı için, az önce de bahsettiğim gibi bu hepinizin hikayesinde farklı farklı konulardır. E, şimdi kişisel danışmanlık olmadan hani sizinle şunun arasında kalmış da o yüzden sizi bırakmış diyemem. Ama siz kendi hikayenize göre az çok bunları tahmin edebilirsiniz, edebiliyorsanız. Bu sebepten dolayı bir bırakıp gitme enerjisine girmiş. Her şeyi böyle bir geride bırakma, her şeyi bir e, bırakıp gitme. E, güzelliklerden de, mutluluklardan da, sizinle yaşamış olduğu sevgiden de, aşktan da her şeyi, güzel olan, iyi olan ne varsa her şeyi geride bırakıp e, kendini böyle bir salıvermiş ve bir hayatın akışına e, sunmuş. Bu noktada da e, sizden uzak durmaya çalıştığı görünüyor. Daha doğrusu dediğim gibi e, sizi geride bırakmak onun için daha kolay olmuş. O konu her neyse ya o kişi ya da o konu her neyse sizi geride bırakıp o tarafa doğru gitmesi onun için çok daha kolay olmuş ve bu sebepten dolayı aranızın bozulmuş olduğu görünüyor. E, karanlıkta kaldığı görünüyor. Partnerinizin, e, şöyle söyleyeyim, aklınızdaki kişi diyeyim daha doğru olsun. Aklınızdaki kişinin mutlu olduğunu söyleyemeyeceğim. Karanlıkta kalmış olduğu görünüyor. Hani Biraz açıkçası zaten zaten parasal konularla alakalı anlık enerjisinde de çok ciddi sorunların, çok ciddi sıkıntıların olduğu görünüyor. E, parası, e, para, iş, kariyer bunlarla ilgili canını çok sıktığı, kendisini oldukça kötü hissettiği e, ve kötü şeylerin olduğu, gündemini daha çok bunların e, oluşturduğu bir dönemden geçtiği görünüyor. Evet, geçmişte yani ayrılmanızın ya da aranızdaki sorunların ana problemleri bunlar. Şu anda ne düşünüyor, şu anda ne hissediyor diye soruyorsanız eğer, karanlıkta hissediyor kendisini. Karanlıkta kalmış çünkü dediğim gibi maddi konularla ilgili az önce dedim ya, aslında sizinle tekrar barışmaya niyeti var. Aslında düzeltebileceğini düşünüyor. Hala umudu var sizinle alakalı ama bir şeyleri salıvermiş dedim ya, biraz zamana bırakmış dedim. Neden? İşte burada görüyoruz. Parasal anlamda şu anda kendisini güvende hissetmiyor. Maddi konularla ilgili olarak, parasal mevzularla ilgili olarak kendisini şu anda güvende hissetmediği, bu sebepten dolayı da sevgili arkadaşlarım gelemedi, düzeltemedi, toparlayamadı, e, bu uzak e, uzaklık enerjisini bir türlü hani sona erdiremedi. Eğer ayrıysanız barış için adım atamıyor ya da aranızda küslük varsa tek bir araya gelebilmek için bir şeyler yapamıyor. Çünkü kendisini yeteri kadar güçlü hissetmediği görünüyor. Ama ben size net söyleyeyim, şey, yakın gelecekte neler olacak diye baktığımız noktada partnerinizin şu anda uzaktan uzağa sizi düşündüğü, sizinle yaşamış olduğu o güzel günleri, paylaşmış olduğunuz güzellikleri, biriktirdiğiniz anıları geçmişte yaşıyor yani. Onu söyleyeyim size. Yani bir hafta önce de ayrılmış olsanız, bir sene önce de ayrılmış olsanız fark etmez. Geçmişte yaşadığı, yani sizinle arası düzgünken, aranız iyiyken, küslük, ayrılık yokken e, neler yaşadığınızı düşünüyor. Güzel şeyler yaşadığınızı düşünüyor ve bunlarla ilgili e, böyle bir hayal dünyasında yaşadığını söyleyebilirim. Adım atmıyor olsa da aklında, kalbinde siz varsınız ama o adımı atacak. Çünkü neden? Nasıl, e, size sırtını dönüp gitti, hani başka mevzular, başka problemler sebebiyle nasıl size sırtını dönüp gittiyse aynı şekilde partnerinizin, e, şu anda bulunduğu durumdan da sıkıldığı, e, şu anda ayrı olmaktan, yalnız olmaktan, karanlıkta kalmaktan, e, sizinle ilgili güzel, e, anıları hatırladıkça üzülmekten sıkılacağı belli bir noktada. Tabii ki bu hepiniz için farklı bir zamanlama olacaktır. Hani ne zaman gelecek diye kolektif bir açılımda süre zaman veremem. Ama şöyle söyleyeyim, çoğunluğunuzda yani kolektifin enerjisinde partnerinizin aranızda şu an sorunlar var ya, problemler var ya, sıkıntılar var ya, bunlardan da sıkılacağı, bunlardan da yorulacağı, e, ve size tekrar geri gelme enerjisinde olup şu anki durumunuza sırtını dönüp size geleceği görünüyor. Aslında Eee, zorluklardan, mücadelelerden kaçıp gitmişti ama diyor ki olsun, onlara rağmen ben ona gideceğim diyor. Çünkü, eee, o beni bekliyor diyor. O beni bütün sadakatiyle, bütün aşkıyla, bütün sevgisiyle, eee, bütün güzel enerjisiyle, güzel düşünceleriyle o beni nasıl olsa bekliyor diyor. O yüzden ben de gücümü elime aldıktan sonra, biraz maddi konularımı düzelttikten sonra, biraz kendimde o gücü bulduktan sonra Bir şeyleri düzeltip bir şeyleri toparladıktan sonra, e, kendime güvendiğimde diyor, yani bu ilişkiyi eskisi gibi böyle problemli olarak, sorunlu olarak, kavga, tartışma olarak değil de daha sağlıklı, daha güzel bir şekilde ilerletebileceğime inandığım bir noktada, kendimi buna hazır hissettiğim bir noktada ben ona gideceğim diyor partneriniz. Ben şöyle söyleyeyim, kolektifin enerjisinde partnerden yakın gelecekte size güzel bir haber var. Bu güzel bir haber olabilir, güzel bir hediye olabilir, beklediğiniz bir haber. İstediğiniz, özlediğiniz, aslında umudunu yitirmiş olduğunuz bir haberin geleceği görünüyor. Yani siz artık tam olarak bitti herhalde, beni bıraktı herhalde, e, artık herhalde toparlanmaz, o hayatını yaşıyor, e, benimle ilgilenmiyor, umrun, umrunda bile değilim dediğiniz bir noktada partnerinizden şaşıracaksınız çünkü. Yani sizi şaşırtacak bir hamlenin geleceği, güzel bir ama güzel ya güzel şekilde şaşıracaksınız. Yani sizi mutlu edecek bir haberin, bir hediyenin e, geleceği görünüyor sevgili arkadaşlarım. Yakın gelecekte bilginiz olsun ki ondan size güzel bir e, adım adım geliyor. İnşallah da öyle olsun. E, kolektif enerji tabii ki her zaman söylediğim gibi açılımlarda söylüyorum. Kolektif enerji, yani çoğunluğunuzda durum bundan ibaret. Ama siz bu çoğunluğun içerisinde misiniz, değil misiniz? Bunu anlamak için kişisel danışmanlık alabilirsiniz. Kişisel danışmanlık isterseniz de WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Ee, iyi, kötü, olumlu, olumsuz her şeyle yüzleşmeye cesaretiniz varsa bana gelin. Bunu özellikle söylüyorum. Hani ben gördüğüm şeyleri direkt aktarıyorum. Hani üzülürsünüz, kırılırsınız, darılırsınız, bana kızarsınız diye e, olumsuz bir şey gördüğümde onu söylememezlik yapmıyorum. Bilginiz olsun. O yüzden hazırlıklı gelin. İyi ise iyi, kolektifin içerisindeyseniz mis gibi güzel haberler geliyor zaten, barış söz konusu. Ama değilseniz boşu boşuna beklemeyin. Gördüğüm şey, partner sizi bırakmışsa, umrunda değilseniz, başkalarıyla takılıyorsa, geri gelme enerjisinde değilse, ben de onu görüyorsam hemen söylüyorum ki siz de hayatınıza kaldığınız yerden devam edin, kendinizi kandırmayın diye. O yüzden de e, bunu bilip gelin bana açılım yaptırmak istiyorsanız, tamam mı? Şimdi hemen melek mesajı çekiyoruz zaten biliyorsunuz. Bugünün melek mesajları, bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Sonrasında işaret mesajları alacağız. En sonunda da e, karşımda olsa bana ne söylemek isterdi diye soracağız partnere. Siz lütfen bir tanesini seçin. Günün melek mesajı gelsin size. Evet. Seçtiniz diye düşünüyorum. Bakalım biri seçenlerin melek mesajları neymiş? Sağlıklı yaşam tarzı. Sağlıklı beslen, uykunu al ve düzenli egzersiz yap. Biraz kendine bakman gerekiyor. Yani çok fazla böyle ilişkiye odaklanmışsın, e, sevgiline, işte aklındaki kişiye o kadar çok odaklanmışsın ki kendini, sağlığını e, görmezden gelmeye başlamışsın. Bununla ilgili bir melek mesajı geldi. Sağlıklı beslen, uykunu al ve düzenli egzersiz yap. İkiyi seçenler için hemen bakalım.
Meleklerin desteği. Üzüntü ve endişelerini biz meleklere teslim et ve üzerinden yükünü almamıza izin ver. Üzüntü ve endişelerini biz meleklere teslim et ve üzerinden yükünü almamıza izin ver. Bu konuyla ilgili meleklerin desteğini alacağınızı söyleyebilirim. Hatta almışsınız bile. E, çok üzülmeyin. Biraz siz de salıverin. Nasıl partner salıvermiş, aklınızdaki kişi öyle bir zamana bırakmış, salıvermiş. Siz de böyle yapın. Zaten böyle yaptığınız noktada E, meleklerin de desteğiyle bu kişiyle aranızdaki enerjinin tekrar düzeleceğini e, söyleyebilirim. Tabii kolektif olarak çoğunluğunuzda durum böyle olacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi hemen günün işaret mesajlarını alalım. Bir tanesini seçin lütfen. İstediğinizi seçebilirsiniz. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Evet. Seçtiniz diye düşünüyorum. Bakalım işaret mesajı ne biri seçenler için. Güven. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme, kökenine in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Bunu bir kere daha okumak istiyorum. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme, kökenine in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Çok güzel bir mesaj geldi. İkiyi seçenler, işaretleri fark et. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut. Yeter ki e, güzel niyetlerin olsun ve hayatın sana vermiş olduğu bu işaretleri fark et. Onlar hepsi e, bir şeylerin farkına varman için e, özel işaretler demek ki. Bunu unutmayın. Şimdi ne diyoruz? Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye soralım. Bakalım bize ne söylemek istermiş? Birini seçin lütfen bunlardan. Bir tanesini seçelim. Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Biri seçenler için hemen gelsin. Güzelliğin hala başımı döndürüyor. Gerçekte ne hissettiğimle ilgili daha dürüst olmalıydım. Güzelliğin hala başımı döndürüyor.
Geçmişte ne hissettiğimle ilgili daha dürüst olmalıydım diyor partneriniz size sevgili arkadaşlarım. İkiyi seçenlerin partnerleri ne diyor bakalım? Bu ayrılık benim hayatımı çok değiştirdi. Tüm yaptıklarımdan sonra hala nasıl beni sevebiliyorsun? Şaşırıyor artık. Yani sizin onu size bu yaptıklarına rağmen nasıl bu kadar sevdiğinize hayret ediyor partneriniz. Bu ayrılık benim hayatımı çok değiştirdi. Tüm yaptıklarımdan sonra hala nasıl beni sevebiliyorsun? Evet, şaşkın partner hala sizi takipte, merak etmeyin. Ee, ama dediğim gibi kolektif açılımdır bu. Yani e, hepinize yüzde yüz uyumlanmanız çok mümkün değil. Ama aranızda tabii ki vallahi resmen benim hayatımı okudunuz diyenler de olacaktır, biliyorum. Uyumlanmış olanlar da olacaktır. Ama ben daha net şeyler duymak istiyorum. Daha kendi hikayemle ilgili şeyler duymak istiyorum. Bir tek benim hikayemi bilerek açılım yapın derseniz eğer, buradayım. WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Söylediğim gibi aynı güne randevu veriyorum. Ben bir hafta sonraya, bir ay sonraya randevu vermiyorum. Yazdığınız gün çok önemli bir şey olmadığı takdirde, sağlıkla ilgili bir problem olmadığı takdirde açılımlarınızı aynı gün yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Ve çok önemli dediğim gibi lütfen iyi kötü her şeyle yüzleşmeye cesaretiniz varsa, ben sadece gerçeği duymak istiyorum, bana Pollyanna hikayeleri anlatmayın diyorsanız ben buradayım. Ee, bugünlük benden bu kadar. İnşallah rehberliğinizi alabilmişsinizdir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki açılımımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.